iki bin yirmi dört yüz altmış bir elli numara. Arkadaşlar sırtı beli güzel, elde uzun bir kuş. Omuzları geniş, elde beton gibi. Kanat betleri kalın. İyi bir tüy, çok iyi bir kas. Altı balon gibi. Hayırlı olsun. Arkadaşlar kuş İstanbul'dan Bilgin Tuncay Başkan'ın kuşun baba altı, üst taraf Van Lon, alt taraf Van Dijk. Kuşun annesi arkadaşlar arka tarafta Andre Marius'un Kalimançi'de iki kupalı bir kuşu var. Üst tarafta İsmail Mert Kuşlu, Van Dijk, DiCaprio gibi kuşlar var. Kuşun annesinin kardeşlerinde İstanbul derneklerinde toplam yirmi beş kupa var arkadaşlar. iki bin yirmi bir İstanbul Posta Derneklerinde arkadaşlar Maraton Klasman iki, Yeditepe Maraton Klasman iki genel yarışta, altı yüz kilometre Kayseri iki, altı yüz kilometre İstanbul Genel iki, Maraton Klasman Şampiyonu Yeditepe ve İstanbul'un ortak, e, Maraton Klasman Şampiyonu, İstanbul Genel As Klasman iki, İstanbul Posta As Klasman iki, iki bin yirmi birde beş yüz otuz beş kilometre şampiyonu, İstanbul Genel beş yüz otuz beş şampiyonu. iki bin yirmi ikide arkadaşlar yine kardeşleri uçmuş. beş yüz otuz beş kilometre ikincisi, orta maraton klasman ikincisi, maraton klasman üç. iki bin yirmi iki yılının yine başka bir kardeşi dört yüz ellide iki olmuş. altı yüz kilometrede üç olmuş. Ee, iki bin yirmi dört Sivas altı yüz yetmiş kilometrede de üç olmuş arkadaşlar. Annesinin kardeşleri hayırlı olsun.